Çıplak gözle hepsini analiz ederiz. Evet. Peki. Ee, Papil'e devam edeceğiz. Burada yer alan bilgi, yorum, e, tavsiyeler, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Ee, diyerekten Papil'e bir bakıyoruz. Papil'e en son ne zaman bakmıştık? Acaba Papil'e baktık mı ya? Yok, on dört Ekim'de bakmışız. Tamam. Papil'e bakabiliriz. on dört Ekim'de bakmışız. Yaklaşık üzerinden yirmi gün geçmiş. E, Papil hissesine biz on dört gün, on dört Ekim'de ne demişiz? Ona bir bakalım. Papil. Evet. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bakın normalde ben hani her gün hisse soruyorsunuz ya. Bakın bunu ben e, söylemek istemiyorum ama söyleyeyim. Ben sadece bu özel hisse analizlerini e, Platinum abonelere yapıyorum yani. Evet, Platinum üyelere yapıyorum. Bilginiz olsun yani. O yüzden e, her gün burada hisse analizi yapamayız. Aynı hissenin analizini. Hem diğer arkadaşlarınıza ayıp olur, hem de Platinum üyelere haksızlık olur. O yüzden her gün aynı hissenin analizini yapamıyoruz. Hem de arkadaşlar aynı hissenin üstüne durduğunuz zaman yanlış anlaşılır. Derler ki hep aynı hisseye bakıyor bu adam derler. Evet, yanlış olur. altı yüz tane hisse var yani. O yüzden. Peki e, şimdi e, Papil'e arkadaşlar biz ne demişiz biliyor musunuz? Aşağıda on beşi var, yukarıda on dokuz ellisi var demişiz. O kadar. Ha, bir de yirmi beşi varmış. Eğer on dokuz elliyi kırarsa ileride, biraz gizli saklamışız o yirmi beşi. Şimdi e, peki Papil'den devam ediyoruz arkadaşlar. Bildirimizi okudu, bildirimi okuduğunuzu varsayarak e, kapattım ve Papil hissesinden bir bakalım neler olmuş biz yirmi gün içinde. yirmi gün içinde neler olmuş bakalım. Şimdi Papil'in böyle bir trendi varmış arkadaşlar. Papil kaça gelir demişiz? on beş liraya kadar gelebilir demişiz. Kaça gelmiş? Daha gelmemiş arkadaşlar. yirmi iki trendinde devam ediyor şu anda bu hisse. Yukarıda kaçı görmüş? on yedi, on dokuz buçuk. Ha, on beşe gelebilir. Nasıl oluyor ya? Biz eski mi baktık acaba Papil'e? Bir saniye. Önceki e, şeyine mi baktık acaba? Arkadaşlar olabilir bazen e, evet e, tarihleri yeri değişik olabilir. Bir saniye bir Papil'e bakalım. Yok, Papil'in trendi bu. Yukarıda on dokuz ellisi var demişiz. Aşağıda on beşi var demişiz de nasıl oluyor bu? yirmi gün önce. Ne alaka? Aşağıda. Yukarıda on dokuz ellisi var demişiz. Hisse zaten ha burada tamam. Ters mi bakıyoruz buna ya? Bir saniye. Grafiğe ters bakıyormuşuz ya. Grafiğe ters bakıyormuşuz arkadaşlar. Evet. Ters baktığımız için. Şimdi arkadaşlar Papil'de ne görünüyor biliyor musunuz? Az önceki hisseye ters bakmadık inşallah. Evet. Yok, Merko'ydu o değil mi? Tamam, o doğru. Şimdi arkadaşlar Papil'e demişiz ki. Şimdi trendi bu şekilde bakın.
E, demişiz ki aşağıda e, gelebileceği seviyeleri var. E, hatta kaç demişiz? on beşlere kadar gelebilir. on yedi yetmiş ve on dokuz elli e, gidebileceği hedefleri var demişiz. Kırarsa demişiz ki kırarsa şayet yirmi beşlere kadar gidebilir. E, kıramamış ama görmüş geri çekilmiş bakın. Görmüş geri çekilmiş. Yani kıramamış yani. E, aslında burada trendi de sürekli yükselişte olduğu için buradaki direnç seviyesi de yükselmiş. E, yirmi gün önceki direnç seviyesiyle şimdiki bir değil. E, herhalde ufaktan bir yükseliş yapmış. E, burada dirence takılmış arkadaşlar. Kırsaymış daha fazla yükselirmiş. Hatta burada desteğini bile yapmış yani. Yani, e, yani benim söylemiş olduğum aslında on dokuz elliler yirmi lira, yirmi elli e, olmuş şimdiki endekse göre. Ve şu anda orayı da destek yapmış. E, kıramamış, destek yapmış. Bir bakalım şimdi belli olacak. Şimdi mevcut endekse göre bakalım. yirmi gün önceki endeksle şimdiki bir değil. Ama hemen hemen dediğim seviyelerden alan güzel para kazanmış olması lazım. Çünkü aşağılarda on beş lira kadar gelebilir demişiz. Evet, şuradaki desteklerden bahsetmişiz sanırım. Dönmüş yukarıda hedefini görmüş. yirmi gün önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. Evet, buralarda görmüş zaten. Bakın on beş liralar. Görüyor musunuz? Buralar on beş lira. Yani söylemiş olduğum destek seviyesinden temin edip temin edip yukarıda şu anda tutanlar burada e, ciddi manada yüzde otuz oranında kar etmiş olması lazım. Evet. Yani yüzde otuzluk bir kar marjından bahsediyor arkadaşlar. Yani şu anda öyle görünüyor. yirmi gün önce buralara gideceğinden bahsetmişiz. Şimdi e, burada direnç görmüş, bir bakalım. Papil ne görünüyor? Papil ne görünüyor? Destekte mi? Dirençte mi? Ee, bir düzeltme yapıp herhalde ondan sonra mı yirmi beşe gidecek? Ne yapacak? Öyle bir hali var. Bir bakalım. Bir bakalım. Evet. Papil'in düzeltmesi var arkadaşlar maalesef. Buraya kadarmış gibi gördüm ben. Zayıf görünüyor. E, şimdi e, şöyle bir durum var. E, bir düzeltmesi var anlaşılan. O düzeltmenin önlemini almak lazım. Evet, şuraya kadar olabilir. E, burada bir desteği de var ama direnç yapmış herhalde burada. Direnç yapmış gibi gördüm. Teyit edelim biz bunu da. Teyit edelim. Sağlam olsun arkadaşlar. Şimdi Papil'in burada destek görünüyor burası da. Ama zayıf. Destek görünüyor ama zayıf yani. Zayıf. Yine de aşağıya önlem almak lazım. Destek görünüyor ama zayıf. Şimdi biz bunu haftalıkta bir çizelim, teyit edelim.
Şimdi en güzel destek seviyesi ve direnç seviyesini çizelim bir saniye. Burası direnç seviyesi bakın. Endekse göre burayı o yüzden kıramamış arkadaşlar. Kıramamış. Kırsaymış üst banda geçermiş bakın. Şu üst band kıramamış. Yeni de halka arz olmuş hisse arkadaşlar. Yani bunun analizini yapmak da çok şey değil yani. Maşallah iyi gidiyoruz. Şimdi e, performansı e, kısa vadede e, kötü görünse de, hani günlük grafikte kötü görünse de haftalık grafikte iyi görünüyor ama burayı kıramadığı için üst banda gidememiş arkadaşlar. Üst banda gidemediği için de, kıramadığı için de, üstünde kalamadığı için de şimdi düzeltmesini yapıyor. Şimdi düzeltmesinin boyutu nereye kadar olur? Onu şimdi tespit edeceğiz. İşte düzeltmesinin boyutu şuraya kadar olabilir arkadaşlar. En kötü yerine yine önlem almak lazım. Yani endeks iyi olursa sıkıntı yok da endeksle ilgili bir problemde en kötü yeri buralar arkadaşlar. Ee, herhalde on beş lirası da. Başka desteği var mı? Burası var. İki tane desteği var. Burası çok güçlü şu anda. Şurası çok güçlü. Şimdi günlük grafiği alalım. Evet, şurası. Burası güzel. Güçlü. Yani ne diyor? Papil destekte ama diyor öyle çok güvenilir bir destek değil. yüzde yedi ve mümkünse yüzde ona kadar önlem alınsa fena olmaz diyor. En güçlü alıcısı burada. yüzde yedi ve yüzde on evet. Önlem alınsa fena olmaz diyor. Orada desteği var diyor. Şimdi buradan da zaten takdir ederseniz şöyle bir alıcı desteği var burada. Bir bakalım yüzde sekiz, yüzde on nereye denk geliyor? Şu an destekte ama yüzde yedi ve yüzde on. Ha, buraya geliyormuş. Demek ki yanlış bir şey yaptık burası. Desteği burası, tamam. Evet. Ee, en güzel desteği on dokuzlar. on dokuzlar. on dokuz ve on sekiz elliler hatta. on sekiz elliler güzel desteği. Oraya kadar bir düzeltmesi olabilir. Şu anda destekte bakın. Destekte ama ee, kayabilir diyor. Oraya kadar kayabilir diyor. Ee, şurayı kırması lazım. Şurayı kırması lazım arkadaşlar. Şu anda da direnç seviyesi mevcut seviyesini direnç yapmış. E, hatta e, yukarıda da eğer kırarsa gidebileceği seviyesi varmış. Biz yine trendin çizelim de yüzde on yukarısı var. yüzde on aşağısı var arkadaşlar. Şu anda bu trendde devam ediyor hisse. yüzde on aşağısı, yüzde on yukarısı. Yani hareket noktaları bunlar. Şimdi şöyle yapalım biz. Bunu buradan bir trendini tam oturtalım.
Yani spekülatif görebileceği rakamlar bunlar işte yani. Totalde bunlar. Evet. Durum belli ya. Durum belli. Bunun dışına çıkmadığı sürece şu anda bir şey olmaz gibi. Şimdi Papil'in aşağıda arkadaşlar şu anda destekte ama biraz zayıflık var. Hani burayı kırarsa falan yüzde on altına önlem alırsa fena olmaz. yüzde on aşağısı ve yüzde on yukarısından bahsettik. Bakın burada da yüzde on görebileceği, hatta yüzde on mu? yüzde sekiz, yüzde sekiz görünüyor. Evet, yüzde sekiz görünüyor ama spekülatif yüzde ona kadar da görebilir. Şurası. Evet. yüzde altı. Şuradaki e, yükselişler var ya, onları da yapabilir gibi görünüyor. Ben şimdi arkadaşlar öncelikli olarak aşağının önlemini almak gerektiğini düşünüyorum. Bir kere yüzde ona kadar önlem alıyoruz. Hemen yazalım. on sekiz ellilere kadar önlem almak lazım. Papil on sekiz elli. Güzel desteği var. Şu andaki seviyesi de yine destekte ama zayıf. Yani yirmi e, kırkları falan destek yapmış. Ama zayıflık olduğu için yirmi kırk bence on sekiz elliye kadar düzeltmesi olabilir. Önlem almak lazım. Yukarıda yukarıda arkadaşlar e, direnç yaptığı bir seviyesi var. Orayı kırmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. yirmi bir ellileri direnç yapmış. Buradaki tabloya göre de buradaki tabloya göre de arkadaşlar şurayı direnç yapmış. Şurası. Orayı kırıp üstünde kapanış yaparsa bakarız arkadaşlar. yüzde altı, yüzde altı buçuk e, tepki yükselişi yapabilir diyor. yüzde altı, yüzde altı buçuk nereye denk geliyor? Tam buraya geliyor. yirmi ikileri direnç yapmış. Yani yirmi iki ve üzerinde kapatması lazım arkadaşlar. Evet, kapatırsa bakarız. Şu anda ben aşağının önleminin alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zayıflık olduğu için. Evet yani. Trendi yirmi iki ve on sekiz elli arkadaşlar. Buranın dışına çıkarsa bakarız. Biraz da performansı zayıf. O yüzden fazla yukarıyı vermek de istemedim. Aşağının önlemini almak lazım. Kırarsa zaten söylemişiz bir rakam. Kaç? yirmi altı mı demişiz? yirmi beş mi demişiz? Öyle bir rakam söylemişiz. Bakarız zaten. Bakarız o zamana kadar. Öyle bir rakam görmüştük daha önceden. Onu o yine kalsın. Durum bu. Peki Papil'e geçtim arkadaşlar. Papil'in son durumu bu. Geçiyorum şimdi.